Şu aracı alabilir miyiz?
Hiç gel Ufuk AVM'li. <laughs>
Araç bug'da mı ya? Araç mı geldi? Hala bitmedi mi maçları ya?
Enemies ahead.
Abi bombalıyor şu an. Ama bayılmadım o. İçeriden bayıldı.
Bir baygın, bir baygın var orada. Bassak mı diyeceğim de bunlar ayrı ekip değil mi?
Aynen abi ayrı. Altta neredesin?
Head.
Bin bin bin.
Bıraktım.
Benim kilim geldi. Bin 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 bin.
70 bıraktım.
Çok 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 çok.
Ben flexible.
Etrafı bir gezeceğim.
Bir tur attır abi.
Abi kaskım çok kırık.
Burada.
İçeri.
Hadi be. İçeri girdi.
Bomba var abi 3 tane bende.
İçerisi full kaynıyor.
Yakın mı oynuyor? Uzak mı?
Bilemiyorum. Çukurdan biraz baygın yapmaya çalışalım. Ondan sonra geçeriz. O da o zaman.
Alan da varmış abi.
Aynen öyle. Çıkmak zorundalar. Aracı alalım. Araçları beyler.
Bir tane patlak garajda var abi.
Garajda var temiz bir tane.
Kanka aracı alıp gitsenize ya. Beni bırakın.
Hayır hayır, sen ne yapacaksın burada?
Tamam abi.
Ha Ufuk gelsin. Tamam Ufuk yanıma gel. Kanka aracı alın gidin. Aracı alın o köprüden çıkın tamam mı? Gidin evlere. Onlar buradaki araçlara binmeye çalışsınlar. Yani biraz daha.
Açılıyor mu abi?
Aynen sen orada bekle tamam mı? Birbirimizi bu şekilde daha rahat koruruz. Şuradan çıkış. Araçları bir test ederler. Memoların taraftan gitmezler.
Koşarak gitmesinler abi. Tam gözükmüyor. Otlar var. Buggy alacak.
Buggy'ye bindi adam.
Alacak birini daha.
Tamam bu arada.
Açıktan. Açıktan koşuyorlar. O buggy.
Yukarıda cip var. Cipe gidecek abi. Uvaz var ya.
Yunus aracı alsana.
Motora bindi birisi.
Aldım aldım aldım. Memo sargı bakayım sana.
Yok var bende.
Hepsi tamam.
Gördüm abi. Şurada Uvaz'a bindi abi.
Tara tara. Tara tara.
Enemies ahead.
Uvaz aldı.
Abi bir iki tane baygın verin. Tamam.
Tamam ikisi de düştü.
Tamam abi geliyoruz.
Uvaz da geliyor.
Tamam tamam. Memo atla.
Geri gitti.
Buggy'liler kaldı ya. Onlar topuk.
Yani ya bu buggy öncekiydi Memo.
Beyler ölüyoruz.
Pazarlıkları
Maalesef abi kit yok bu arada.
Memo binin gidelim o zaman ya.
Tamam.
herkese yetecek kadar kitim yok.
Bekle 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 bekle.
Abi benim hiçbir şeyim yok şu an.
Aa o çocuklar da öldü galiba.
Yok mu Yunus? Bıraktım. Bir tane bıraktım. Kit.
Kalanlar da bak ZLM var ya.
Bunu bas. Abi Yunus'ta bir şey kalmadı ha.
Yunus ne basacaksın?
Bende iki kit var. Bir tane
Abi hiçbir şeyim yok.
Bende bir
Kit
daha verebilirim.
kit.
bırakırım, kit bırakırım.
Bir kit bıraksana.
Sargı var mı?
Bir kit bırak o zaman.
Sargı.
Bıraktım.
Ben
Ben de basıyorum.
Ben de kit basıyorum.
düştüm gibi abi bu arada.
Ay aldı. Bırakıyorum. Bıraktım.
Abi ben düştüm bu arada.
Yunus düşecek abi.
Acil basmam lazım.
Yunus sargı verebilirim.
Yunus.
Ah be düştü
Bıraktım.
Versene yok
düştü.
Bıraktım.
yetişmez kan kaldırman lazım.
Kaldırman lazım.
Kanka
Alıyorum.
Hatta ben
basardım.
Abi biz de öleceğiz.
geçtim dersin abi.
Biz de öleceğiz Memo.
Kaç saniye?
Bir dakika var.
Bir dakika var abi daha.
Abi benim
Çok çok sargıyı bas İlkin.
Şu anda
İlkin sargıyı bas.
tamam, bir ilk sargı basacağım abi.
Çok çok çok. Lan bende de sargı kaldı sadece.
<laughs>
Yo yetişir yetişir.
kaç tane sargı var Ersin?
Kanka iki tane var sadece. Bir tanesini bastım.
Şu an gidebiliriz abi.
Diğerini de bastım.
Abi şu an ölüyorum ha.
Bin.
Sargı varsa ben kullanayım abi sargı.
Bin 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 bin.
Ufuk kit mi basıyorsun lan?
Dur dur kite basayım.
Lan daha canına salmadı. <laughs>
Kanka.
Abi girersem
Vallahi vicdansız öleceğiz.
Nasıl bir adam oldun ya?
Ben bu alana girerim abi. Bu az olsa daha net konuşabilirdim de. 12 saniye. Tamam bizde.
kimse bir şey kalmadı abi.
Bizde tamam. Boostları basacağız. Bir ekiple karşılaşmamız gerekiyor bu arada. Abi var ya uzun süreli bir fight'a giremeyiz kesinlikle. Araç fight'ına da giremeyiz bu alanda. İşe yaramayacak. Hadi yedi şurada.
Tamam buldum abi.
Ne taraf abi?
Enemies ahead!
Abi
Tepemizde de kal. Bırakma. Diğeri koşuyor. O da bayıldı. Yunus.
ağaç arkası var.
Direkt loot yap, loot yap Yunus.
Enemies ahead!
Ne kadar kit varsa.
Tamam abi.
Çok. Yunus sana açık, sana açık,
Sağdan açıldım onu vururum.
Alırım abi alırım.
sana açık olacak birazdan. Yap işte adamsın.
Tamamdır abi.
Memo tek.
Çök çök çök. Memo.
Abi gelin gelin
Biliyorum biliyorum biliyorum
Ufuk.
çocuk.
Ufuk aracı getirsen Ufuk.
biliyorum biliyorum.
Geçme.
Ufuk aracı getirmen lazım Memo ile birlikte ama.
Tamam.
Aman Allah'ım.
Abi Memo yukarı çık.
Acil Memo ile birlikte gel yukarıda. Tamam Ufuk sen gel araçla.
200 metre.
Araçla gel o zaman. Memo düşersen
Tamam.
Kanka.
oyunun sonu çok zor ha.
Yok yok gelmen lazım buraya. Bu çocukları tanıyorum. Bunlar bizi oynamıştı geçen gün. Bir tane baygınları var alamıyorlar. Gelsenize çabuk.
Tamam. Yunus ne yaptın? Okey misin?
Bunu sattım mı lan doldu.
Tamam abi aldım. Bunu aldım da. Daha var. Var abi, arkandakini aldın mı sen?
Tamam kit var okey. Aldım ben. Ben okey.
Git atarım ben sana Ersin abi. Ben atarım bu arada lazım.
Tamam.
Tamam tamam. Memo'ya gidelim de.
Memo. Bir tane konum göster bize. Onların açığı olan bir yer.
Burası burası.
Enemies ahead!
Bizim gidebileceğimiz nokta.
Baygın baygın.
Tamam 3 tane var. 3 tane var orada. Sağa geldi. Sağa geldi. Arkanız var arkanız var. Soldan oynayın. Soldan oynayın.
Sol mu? Sol bakıyor sol.
Ya nasıl abi? Rahat abi rahat.
Gittik.
Benim yanıma gelseydiniz keşke kanka. Ben açıktan görüyordum zaten.
Ah.
Oraya gitmeseydiniz ya.
Ya sen görürsün diye kanki ya. Sen sağdan onları...
Sağdan geldi işte. Sağdan geldi. Yatıyor bu çocuk ya.
Yürü lobi Ersin.
Önümde.
Ersin yürü lobi kardeşim.
Ah biri konuş. Araplara karşı oynuyoruz lan orada. Bayağı da hasar verdim. Senin arkan mı geldi Memo?
Sağ.
Sağın. Direkt seni mi gördü?
Aynen.
Bayılttı mı seni?
Çukurdan yatıyor. Çukurda yatıyormuş zaten. Beni bekliyormuş.
Hadi be.
TP bende.
Benim olayım da neydi biliyor musun? Sen biraz alttasın ya. Direkt bizi görmeleri için biraz daha öne çıkacaklar. Sen de vuracaksın. Arkası gelmişti. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun onun için.
Benim olduğum yer çok cover'dı biliyor musun? Benim olduğum yere gelseniz direkt oradan
Ya arkan gelmese üsttekilerin hepsini sen alıyorsun. Bize çıkarken biliyor musun?
Aynen.
Bombalarımız da var. Yani diğer ekip gelmese taktik güzeldi aslında. Sağlık olsun, iki ekip arasındasın.
Geçen gün de herkesi bırakıp bize oynadı bunlar. Ben biliyorum. İsimlerini tanıdım zaten. Alana sokmamak için uğraştılar bizi.
O alanda sayı da o sayı da iyiymiş ha.
Büyük ihtimalle aynı.
O alanda o sayı güzel sayıydı. Zar zor var ya. Oraya <laughs> kadar zar zor girdik. Loot da yaptık bu arada ha. Bir şeyler de almıştık yani.
Aynen abi. O arka bizim bütün düzeni bozdu abi.
Ufuk var ya, sola açılmana gerek yok da. Yunus sen düştün bu arada.
Abi Memo öyle bir dedi ki. Memo öyle bir dedi ki.
Yok ben gördüm, oradan sol
Biliyorum abi.
Arkadan.
açılamazdı ya. Sol açılamazdı oradan. Çünkü iki kişi solu tutuyordu. Tepeye hemen üstünde iki kişi vardı.
Kanka beni vuran var ya, beni bayıltan.
Heh.
Sizi vuracaktı direkt. Yani benden sonra size dönecekti. Ona kamp tamamıyla açıktınız. O yüzden dedim soldan oynayın hep beraber diye.
Sağlık olsun. Ha, iki ekip arasında yapabilecek bir şey yok.
Oranın durumunu bilmiyorum işte. Oo, adamların yeri çok iyiymiş.
Kanka onlar ama direkt sana gözükürlerdi de senin arkandan diğer ekip gelmese sen bunları çok rahat alıyorsun.
Aynen.
Çok rahat. Hepsini vurabilirdin.
Ben öyle bir cover olduklarını bilmiyordum.
Sen bize bayağı da zaman kazandıracaktın. Bunlar çıkamayacaktı, biz bombalayacaktık, çıkacaktık hemen sağdan. Çok easy olabilirdi yani diğer ekip gelmese.